Ayakkabı yapıyorsun. Bununla geçiniyorum. Başka şeyim yok. İsmim Veysel Hızlı. Ayakkabı kocasıyım. Üstünden de buradayım. Bununla geçim yapıyor. Başka bir gelirim yok. Madem koca bak mahallesi.
Tosya Yukarı Beyçin köyünden Şevket oğlu Asım Hızlı. Her tarafım sakat. Başka bir yerde menfaatim yok.
Sakat, sakatlık maaşı alıyoruz.
Boyacılığıyla uğraşıyor.
Böyle idare ediyoruz.
Başka bir imkanım yok.
Hoca
İki sefer anca olduk.
koca var.
Sağ kol çıkık. Sağ, sağ bacak kökünden çıkık. altmış senedir hiç çalışamıyorum. altmış senedir şu sopa elimde. Hiçbir iş yapamıyorum. Birinci dayak.
Hep burası daroluk yeri, daroluk. Burası ev değil. İstiyoruz ev. Devletten.
Bu da, şu da şurup.
İlacıyla geçiyoruz, ilacıyla.
Bir de şurubu.
Sen dur orada.
Tosya'da Hoca Fakir Mahallesi'nde şimdilik idareden oturuyoruz. Ondan sonra ben belediye kahvesinde oturmak için gittim. Beş dakika bir çay içeyim diye. Kapıdan bir tane kız geldi. Doğru başıma geldi kız. Dayı dedi, engelliler varsa kahvede araba yazma için geldim diye söyledi, söyledim dedi. Ben de arabanın parasını ödeyemem, hükümet verme ben ödeyemem diye öncülük olmadım. Sonradan bu kız çekti gitti. Şimdilik ben çok fakir durumdayım. Ondan sonra her tarafım engelli. Arabaya gücüm gitmiyor. Her tarafım ameliyatlı.
Sakat.
yirmi dört sefer ameliyat oldum.
Sakat.
Sakatız, her tarafım sakat. Sağ bacak kökünden çıkık. Sağ kolum omuzdan kırık. Yaptıramadım. Şimdiye kadar idare ettik işte yine. Ondan sonra efendim ben şimdi Üç aydan üç aya altı yüz seksen lira alıyoruz.
Ben işte yukarı, Tosya yukarı vereceğim köyündenim. Evlerim eski, duracak halde değil. Bu yerden idare ediyorum. Üç beş kuruş para kazanıyorum. O da akşam yiyeceğim anca yetiyor. Hastalıkla bir yere bakamıyorum. Bacaklarım aşağı çok sakat. İşte Tosya yardımdan bekliyor. Komşulardan idare ediyoruz.
Hı.
Devlet üç beş kuruş para veriyor. Onunla idare ediyoruz. Yarım yağlak. Hastalıktan bir yere çıkamıyorum. Bir kazancım yok bir yerden. Odunum, kömürüm yok. Hanım da hasta, yine aynı. Beyin hastalığı, nefes hastalığı. Fazla bir gelirimiz yok. Odunum, kömürüm yok. İşte şöyle işte zor idare ediyor.
Işık parasına, su parasına,
Su parası, ışık parası.
her masraf üzerinde dedi.
Her şey komşuya bakıyor yine de yarım yağlı oluyor.
Önden babamla annem gittiler harmana, öküzleri bağladılar, geldiler. Ondan sonra inekleri ellettik.